Komşunun kızı Elif bize gelecekmiş. Yemek yapacakmış. Yemek yerken evlilik hakkında e, konuşacakmışsınız.
Anne, ben daha üniversitede okuyorum. Öğrenciyim. Evlenmeyi düşünmüyorum. Ben senin yanında olmaktan mutluyum.
Ahmet, o, Ahmet oğlum, oğlum seni Elif arıyor.
Tamam anne, bir dakika geliyorum. Elif mi arıyor?
Evet, Elif arıyor.
Alo, Elif. Annemi aramışsın ama e, annem Elif seninle görüşmek istiyor dedi de. Evet, <laughs> anladım biliyorum. E, annem biraz evlilik konusunda sana baskı yapmış ama ben daha biliyorsun yani ben üniversitede öğrenciyim. Evliliği düşünmüyorum. Ama e, bir bizim evde bir yemek yeriz. Yemek yapmaya gelecekmişsin ama. Tamam olur. Yemek yeriz. Oldu, görüşürüz.
Ahmet oğlum, Elif'le konuştunuz mu?
Anne, e, kendisini konuştum. E, bize gelip yemek yapacakmış. Beraber yemek yiyeceğiz. Ama kendisine e, evliliği düşünmediğimi, ö- daha öğrenci olduğumu söyledim. O da anlayışla kabul etti.
Tamam oğlum, sizin kararınız.
Be- Anne ben senin yanında mutluyum. Daha evliliğe erken.